Üç, doğum kontrolünün caiz olan kısımları. Doğum kontrolünün caizliğini ben bilmiyorum. Doğum kontrolü Yahudilerin birçok cemaatinde, Hristiyanların birçok cemaatinde haramdır arkadaşlar. Ve İslam ümmetinin muteber sünnet sahiplerinin kabul ettiği, başlıca öne çıkan dört mezhep ve diğer bütün sahabe ve tabiinden müçtehit imamlara göre de doğum kontrolü caiz değildir. Bu haramlığında icma var, ittifak var. Ben isteyeni ispat edebilirim. Ama e, doğum kontrolünün şartlarla caiz olabileceğini söyleyen Hanifi fukahası var. Onların da sebepleri var. Diyorlar ki bir, adam çocuğunu küfürden korumayacağından korkuyorsa, küfür beldesindeyse veya kadın doğum yaptığında kadın ölecek, kadına ağır gelen durum, buna benzer durumlar söz konusuysa o zaman diyorlar caiz olabilir. Şu an vakaya baktığımız zaman ikisi de bizim için söz konusu değil yani. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çoğalın, ben sizin çokluğunuzla övüneceğim diye açık bir şekilde beyanda bulunmuştur Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Açık bir şekilde çoğalmayı, üremeyi tavsiye etmiştir. Dolayısıyla hani bu gibi kontrollere şu istisnayla başvurabilirsiniz. Sahabenin yaptığı azil yöntemiyle. Azil nedir? Bir insanın bir kadınla ilişkiye girdikten sonra e, menisini kadının rahmine değil dışarı boşaltmasıdır. Azili sahabeler yapmıştır. Cariyeleriyle ilişkiye girdikleri zaman savaşta ve kadın iki sene boyunca çocuk emzirmek zorundadır. İki sene boyunca kadın çocuk emzirmek yani tavsiye edilmiştir. Zorundadır derken farzdır diye demiyorum. Kadın iki sene çocuk emzirmek ile e, nasihat edilmiştir, edeplendirilmiştir. İki sene et çocuğu emzirirken bu diğer e, e, hamile kadın çocuğu emzirirken diğer çocuğa zarar e, etkisi bırakan şeydir. Siz söyleyin adına. Bir e, durum ortaya çıkartır. Çocuk ishal olabilir, hasta olabilir. Yani kadının sütü bozulur hamile kaldığı zaman yeni bir çocuğa. Ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor, bir Ebu Davud'un rivayet ettiği şey, hadiste on şeyi kerih görürdü. Bir tanesi de çocuğun sütünü iki yıldan önce bozmak. Yani kadının hamile kalması. Sütün bozulması kadının hamile kalmasıyla olur. Süt kadının göğsünde bozulmaz. Kadın hamile kaldığı zaman süt bozulur. Peygamber bunu kerih görürdü diyor. Dolayısıyla bu bize gösteriyor ki iki yıl caizdir. Yani önceki çocuk iki yaşına varana kadar. Önceki çocuk iki yaşına vardıktan sonra artık azille de korunmak caiz değildir. Özellikle korunma babı açıldığı için yani birçok Müslüman evli maalesef hala da biz batının güdümünden çıkamadık. Allah Müslümanları ıslah etsin. Kullandıkları doğum kontrol haplarını bırakın. Kadınların kullandıkları hasta günlerindeki petler dahi kısırlık yapan Çocuk olmasına engel olan maddeler taşıyor. Yahudiler bunu bilerek yapıyorlar, bilinçli yapıyorlar. O haplar, diğer şeyler, bunların hepsi ama hepsi kadının sağlığı için zararlı şeyler. Bunun dışında şimdi yeni mesela metotlar var. Ee, kadının rahmindeki damara kelepçe takıyorlar. Yani kadın hamile kalmıyor. Geçen bir arkadaş kardeş anlattı, abi anlattı. Bir çocuk doğmuş, kadın kelepçe taktırmasına rağmen hamile kalmış. Kelepçe çocuğun elinde doğmuş yani. Çocuk elinde kelepçeyle doğmuş. Yani bu gibi kontrol metotları, affedersiniz diğer, yani Allah haktan haya etmez de prezervatif bile kullansanız üzerinde yazıyor. Kesin kontrol değildir diye. Kesin engellemez diye bunlar. Yani Allah dilediyse olacak arkadaş yani. Kendini çok zorlama bu konuda. Zaten İslam da teşvik etmiş tam zıttına. Dediğim gibi ümmete asker lazım. Bak Süleyman Aleyhisselam sizin örneğiniz. Süleyman Aleyhisselam doksan dokuz tane kadınla bir gecede ilişkiye girmiş. Demiş ki hepsinden Allah yolunda cihat eden mücahit elde edeceğim demiş. İnşallah demeyi unuttuğu için Allah bir tane erkek evlat vermiş, o da hastalıklı. Ama Süleyman'ın kadınla ilişkiye girmesindeki kasta bakın, niyete bakın. Amaç Allah yolunda cihat edecek mücahit çıkarmak. Yani o yüzden Müslümanla şu Batılıların kafalarını bir kafasından çıkartıp atsınlar artık, yeter yani. Müslümanlara iş yapmak için, iş yapmak için, ha, İslami devlet imar etmek için, Allah yolunda fidyeler vermek için, Allah yolunda şehitler vermek için çocuk lazım da otursun yapsınlar yani.